Taşlarından baskı yapardık. Eskiden böyle yaygı yayardık altına temiz bir çuvaldan. Kullanılmadık çuvaldan. Altına üstüne taşına tahta dizerdim ben. Taşına baskı yapardım turşuya. Onun için turşum çok güzel olurdu. Köyümüze öğretmenler gelirdi. Bana turşu istemeye gelirdiler hanımları. Ben de koy verirdim. Çok yapardım bakırlara, kapaklı bakırlara yapardım. Ağızları geniş. Onlara baskı yapam diye. Üstünü tekrar kapardım kapağına. Bir zorluğu bir şeyi yok yani. Biraz tecrüben oldu mu her şeyi yapabilirsin. Benim yemeklerim de güzel olur. Her çeşit yemeği yaparım. Her çeşit hamur düzenini, gözleme, poh böreği, çeşit börekler yaparım. Ama işte kendim çok hastayım. Ayaklarım tutmuyor, ayağa kalkamıyorum. Böyle emekleyle yürüyorum. Şiirlerim duygusal, çoğunu ağlayarak yazıyorum. Şiirlerimi izleyin. Çok mutlu oluyorum. Beğeni atıyorsunuz şiirlerime. Beğeniyorsunuz. Çok mutlu oluyorum ben. Onun mutluluğu yetiyor bana yani. İşte satın kelem turşusu aldılar çocuklar kışın. Geçen sene. Kelamla sapsarı sararmış, içinde şey olmuş, rengi değişmiş. Benim bak bunu aynı böyle kodun gibi alırsın. Nasıl koyuyorsan öyle alırsın. Ne rengi değişir ne bir şey. Dikkat ettikten kere her şey güzel olur. Dikkat etmek lazım. Ufacıcık bir şeyden turşu bozulur yani. Umur etmezsin. Turşu da zeytin de çok hassastır. Zeytini de iyi yapmazsan koka, bozulur, cıvır, atılır yani. Ama iyi yaptıktan kere zeytini yılına kadar yersin. Şu cizik zeytini mesela. Yılına kadar yersin, yağlarsın mısır özünden, mısır özü yağından yağlanacak, zeytinyağından değil. Mısır özü, ben gösteririm size yaparken. Mısır özü yağı. İçine limon tuzu eritip koyacağım işte.
Mısır özü yağından yağlayacağım cam kavanoza. Kapay vereceğim kahvaltılarda. Ne yumurta kırıp da şey edeceksin? İki zeytin çıkarırsın. Birazcık salça korsun. Oh, karnın doya. Yumurta bile pişirme yani zeytin olduktan kere. Kaliteli zeytin bir tomatayla sana pirzola gibi olur. Yalnız kaliteli yapacaksın, yapmasını bileceksin. İşte böyle yağma uğraşıyorum bu halimde. Şiir yazıyorum. Şiirlerden kafamı kaldıramıyorum. Ah, sürekli ilham geliyor. Sürekli aklıma şiirler geliyor. Çoğu ağlıyorum şiirleri yazarken. Çoğu şiirlerimde yaşanmışlıklar var. Ailemde olsun, akrabalarımda olsun, memleketimde olsun. Çoğu şiirimde yaşanmışlıklar var yani. Onlar bana acı veriyor öyle. Çok duygusal insanım ben. Çok duygusalım yani. O kadar duygusalım. Biri acı çektiğimi ben de onun acısı bana geçer yani. O kadar üzülürüm. Kim olursa olsun. İstemem kimseye bir şey olduğunu. İstemem. Üzülüyorum. Böyle haberlerde filan kazalar falan çıkınca, ölümler çıkınca kaçıyorum, bakamıyorum. Yüreğim kaldırmıyor. İşte şiirlerimi izleyin. YouTube kanalındayım ben. Çok beğeniliyor şiirlerim. Belgeler geliyor. Teşekkür ediyorlar. Ben de yazmaya devam ediyorum.